Bin dolardan fazla para var ve şimdi mühürlendi. İçeri girmenin tek yoluysa elimdeki bu anahtar. Bu arkadaşlardan hangisi kasaya önce dokunursa içindekini alacak. Başlayın.
Olamaz, hadi. Hadi çabuk.
<laughs> Oh, olamaz.
Chandler delip geçiyor. Ya bekle, Chris tepeye tırmanıyor. Chris'in işi bitti. Başka biri başaracak mı? Ah, Chris kasaya dokundu.
Henüz bir şey yapmadım gerçekten.
Yalnızca kolu çekin. Hiçbir şey almadın. Bu sadece bir tuzak kasaydı. Şimdi çocuklar bütün zorlukların üstesinden gelip kasanın babaları için 100 bin dolarlık ödüllü kasa olmasını umacaklar. Eğer bir lazere dokunursan elenirsin. İyi eğlenceler.
Nolan git. Gidiyor. Nolan dikkat et. Şu an başının üzerinde biri var.
Chandler birine değdi mi?
Çok yakındı.
Çok korkuyorum.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Bunun için gidiyorum.
Nolan ilerleme kaydediyor. Kazanmak üzere ve işte böyle.
Evet.
Hayır, hayır.
Neden bu konuda bu kadar iyiyim?
Çünkü çok ince ve zayıfsın.
Az önce baban 100 bin mi yaptı yoksa bir sonraki aşamada bir manken taşıman mı lazım?
Benimle dalga mı geçiyorsun?
En azından mankenler çok yakışıklı.
Çok yakışıklı.
En sevdiğim odaya hoş geldiniz. Kırmızı solo kupalar şehri. Burada 1 milyardan fazla kırmızı solo kupa var.
Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum.
Sakın onları sayma. Burada kasa açacak ne bulabilirsin ki?
Anahtar.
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 Önce ben söyledim.
Anahtar.
Aramaya başlayın. Bu bizim için çok tatmin edici. Anahtarı aradıklarını bile düşünmüyorum.
Chandler, anahtarı bul oğlum.
Bu! Evet!
Ben de bundan bahsediyordum.
Bakalım babacığın ne kazanmış? Eğer 100 bin doları kazanırsan baban ayrıca bir Tesla alacak.
Evet, evet.
İzlemeye devam edin. Sıradakine geçelim. Çocukları bir sonraki kasamıza getirdim. İnen garaj kapısını görmemeleri için gözlerini bağladım. Altından geçmelisiniz. Hadi. Hadi bakalım, yapıyorlar mı? Ha, Carl başardı. İlk Carl dokundu.
Hadi bakalım, bana 100 bin doları göster.
Hadi aç bakalım, görelim.
Bence muhtemelen 100 bin değil.
Hayır, 100 bin dolar değil ama baban nakit olarak tam 10 bin kazandı.
Evet dostum, babanı umursamıyor musun?
Denedim, koştum.
Acınası.
Bakalım bir sonraki kasada 100 bin dolar var mı? Bu bir Lego dağı ve havada asılı duran bir anahtar.
Sallanışa bak.
Hanginiz o Legoları kullanarak anahtara dokunursa kasada olanları alacak.
İşte böyle.